Son olarak biz böyle bir fotoğraf konuşuyoruz genelde. İsterseniz arkadaşlarımız onu ekrana yansıttıklarında bir o ülkeden işte bir enstantane, bir önemli bir olay, bir alameti farika olabilecek bir şey konuşuyoruz. Şimdi Paris genelde işte 60 milyonun üzerinde turist alan, pek çok ülkeden tek başına turist alan bir şey.
Fazla.
Ve Paris çok konuşulur, çok övülür. Şimdi bu Paris'ten bir fotoğraf şu an ekranda gördüğümüz fotoğrafta. Ve burada Şanzelize Meydanı'nı görüyoruz. Şanzelize'yi, Elize Meydanı'nı daha doğrusu görüyoruz. Ve böyle baktığımız zaman geometrik bir desen var karşımızda. Yani siz, isterseniz siz anlatın. Bu hususta neler söylemek istersiniz?
Ya şöyle, bu aslında bir hani meçhul asker anıtı gibi bu şey orada askerler adına yanan bir ateş de var uzun yıllardır ve şeydir, yolların buluşma noktası ama bu Napolyon'un yanılmıyorsam 1800'lü yıllarda yaptırdığı bir anıt, uzun sürmüş bunun yapımı da. Fransa için bir semboldür bu. Eyfel gibi burası.
Evet.
Biliyorsunuz uluslar da belli semboller etrafında duygularını bir araya getirirler. O ulusun kaderinde yer alan kimi olayları o sembollerle ifade ettiğiniz zaman orası onlar için bir milli, ulusal kimliğin yansıması şeklinde gelir. Ama tabii burada mesela benim için Paris kadar Paris'in tanıtımı da önemlidir.
Evet.
Bizim mesela elimizde İstanbul var. Mesela İstanbul'un önemi kadar İstanbul'u tanıtmayı, işte budur işte asıl olan.
Tanıtabilmek önemli. Tabii. Fransızlar da bunu çok iyi yapıyorlar.
Yani dolayısıyla mesela işte Eyfel Kulesi vardır Paris'te. Evet. Bir mesela bir işçi arkadaşın şeysiyle çok güzel bir arada, kendisi de zaten inşaatçı. Ya hocam bırak demir yığını dedi şimdi. Ama Fransızlar için ya da dünyadan bir köşesinden oraya gelenler için o demir yığını değildir.
<laughs>
Onu nasıl sunduğunuz ve sembolik anlamda onun bir gösterge olarak sizin için neyi ifade ettiği önemlidir.
Evet. Evet.
Burada bu meydanda Fransızların törenlerini, kutlamalarını yaptığı, ulusal birlik adına bir araya geldikleri, tabii zafer dediğimiz bir şeydir yani.
Zafer Takı'nın bulunduğu, geçitlerin yapıldığı.
Ama tarihçesine bakarsak mesela bu geniş caddelerin filan da zaman zaman isyanları önlemede ya da isyan edenleri durmada şey oldu da söylenir.
Evet. Şimdi rahmetli Turgut Cansever'le ben bir röportaj yapmıştım 2006 yılında.
Allah rahmet eylesin.
Allah gani gani rahmet eylesin, büyük mimar. Demişti ki bir yerde işte Paris'i şehir zanneden ahmaktır demişti. Şimdi dedim hocam ağır oldu hocam dedim, hani bunu dedim manşete taşıyabilir miyiz?
İşin uzmanı o, biz. <laughs>
Taşıyabilirsiniz dedi. Biz de onu manşet yapmıştık o zaman. Onu şöyle ifade etmişti. Yani Paris'le ilgili olarak tabii İsyanları bastırmak için düzenlenmiş bir şehir Paris, geçmişte çok isyanlar olduğu için. O yüzden de meydana doğru akan kesintisi düz caddeler vardır. Bu da oraya toplanan, yürüyen insan kalabalıklarını püskürtmek için. Yani meydana topu koyduğunuz zaman, namluyu ateşlediğiniz zaman bütün kalabalığı püskürtebilirsiniz anlamında bir şeyler söylemişti. Tabii şu an baktığımız zaman bir estetik boyutu var ama işin başlangıcında da bu fotoğrafın bize aslında gösterdiği bir güvenlik gerekçesi var. Bir isyanları bastırma gerekçesiyle inşa edilmiş bir şehir mimarisi.
Bir de Fransa mesela kimi şeylerde Fransa ile ilgili tanıtım kitaplarında filan da ya da Fransa için ile ilgili yazılan kitaplar şöyle şu ifadeyi rastlarsınız yani pays de proteste, yani şey protesto etme ülkesi ya da protesto edenlerin ülkesi diye böyle.
Evet.
Çünkü manifestasyon yani gösteri ülkesi, yani manifestasyon yani nümayiş, yani çünkü bu Allah'ın günü şey olur, gösteriler, yürüyüşler falan.
Manifestasyon, gösteri, evet. Nümayiş, eski dille. Evet.
En son bu sarı yelekler mesela perişan ettiler ortalığı yani. Bu sık sık olur Fransa'da yani.